Evet sevgili arkadaşlar, bugün Lada Samara'nın e, dört kapılarını e, bunu özellikle sokağa çıkma yasağından dolayı değerlendirin dedim. E, benim şeyler bayağı bir kötüydü. E, dış yüzeyleri çok kötüydü. E, ben de gittim eski sanayiden, Antalya'nın eski sanayiden e, yumoş, ince e, kumaş aldım. E, ortalama dört kapıya bir buçuk metre gidiyor. E, metresi otuz T L'den toplam kırk beş T L kumaşa para verdim. E, bali fiyatları seksen doksan lira. Ben de böyle yine gittim Dekor markalı daha az maliyetli bir yapıştırıcı buldum. Aynı bali özelliğinde yirmi T L dört yüz gramı. E, ondan sonra e, güzelce kestim metresine göre. E, zaten yumuşak olduğu için e, kıvrımlar vesaire çok rahat da montaj yapabilirsiniz. Ben ilk defa yapıyorum hayatımda. E, herkes yapabilir. Hazır şurada yapılmışlar var, ona da bakabilirsiniz. Abi sen kapatma.